Merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aşkın fizyolojisi hakkında konuşacağız. Aşkın fizyolojisi, insan vücudundaki kimyasal ve biyolojik süreçleri ifade eder ve romantik bir ilişki yaşarken yaşadığımız fiziksel ve duygusal değişimleri açıklar. Aşık olduğumuzda beynimizde kimyasal bir değişim meydana gelir. Beyindeki kimyasal dopamin, ödül kimyasalı olarak bilinir. Bu kimyasal, beynimizde mutluluk ve zevk hissi yaratır. Aşık olduğumuz kişiyle vakit geçirdiğimizde, beyinde dopamin seviyeleri artar ve bu bizim kendimizi mutlu ve keyifli hissetmemize neden olur. Bir diğer kimyasal madde olan feniletilamin, PEA, de aşık olduğumuzda salgılanır. PEA, beyinde dopaminden sonra salgılanan bir kimyasal maddedir ve duygusal bağlantıları güçlendirmeye yardımcı olur. Aşkın ilk aşamalarında, PEA seviyelerinin artması romantik hislerimizi güçlendirir ve sevdiğimiz kişiye daha bağlı hissetmemizi sağlar. Aşkın fizyolojisi ayrıca stres hormonu kortizolü de içerir. İlişki başlangıcında kortizol seviyeleri düşükken, ilişki sona erdiğinde ise yüksek olur. Bu yüksek seviyeler, stres ve hüzün hissetmemize neden olabilir. Ancak, bir ilişkinin sürmesi ve mutlu bir şekilde ilerlemesi kortizol seviyelerinin düşmesine yardımcı olabilir. Bunun yanı sıra romantik ilişkilerde vücudumuzda birkaç fiziksel değişiklik daha meydana gelir. Aşkın fizyolojisi, kalp atış hızının artması, terleme, yüz kızarması, kan basıncının artması ve midenin kelebeklerle dolması gibi duygusal tepkileri içerir. Kalp atış hızının artması, vücudumuzdaki kan akışının artmasına neden olur ve bizi daha canlı ve enerjik hissettirir. Terleme ve yüz kızarması gibi tepkiler, vücudumuzdaki kan damarlarının genişlemesiyle ilgilidir. Bu, romantik hislerimizin artmasına neden olur ve sevdiğimiz kişiye daha çok bağlanmamıza yardımcı olur. Aşkın fizyolojisi ayrıca beyinde oksitosin adı verilen bir hormonun salgılanmasına yol açar. Bunun yanı sıra aşkın fizyolojisi, romantik ilişkilerin uzun vadede sağlık yararlarına da işaret eder. Aşık olduğumuzda stresi azaltmaya yardımcı olan kimyasal maddelerin yanı sıra, vücuttaki bağışıklık sistemini güçlendiren endorfinler de salgılanır. Endorfinler, vücudumuzun ağrıya karşı doğal bir ağrı kesici olarak işlev görmesine yardımcı olur. Ayrıca araştırmalar, romantik ilişkilerin mutluluk seviyemizi artırabileceğini ve depresyon belirtilerini azaltabileceğini göstermektedir. Bu da aşkın fizyolojisinin zihinsel sağlığımızı olumlu yönde etkileyebileceği anlamına gelir. Ancak romantik ilişkilerin sona ermesi, beyindeki kimyasal değişikliklerin tersine çevrilmesine neden olabilir.
Bu da ayrılık sonrası depresif duygular yaşama riskimizi artırabilir. Bununla birlikte zamanla beyindeki kimyasal denge yeniden sağlanabilir ve kişi kendini daha iyi hissetmeye başlayabilir. Sonuç olarak aşkın fizyolojisi, romantik bir ilişkinin ne kadar güçlü ve anlamlı olabileceğini açıklamaktadır. Beyindeki kimyasal değişimler, duygusal bağlantıları güçlendirmeye yardımcı olurken, fiziksel değişiklikler de duygusal tepkileri yansıtır. Aşkın fizyolojisi, romantik ilişkilerin uzun vadede sağlık yararlarına da işaret ederken, ayrılık sonrası depresif duygular yaşama riskimizi de hatırlatır. Umarız bu videomuzda aşkın fizyolojisi hakkında daha fazla bilgi edinmişsinizdir. Daha fazla ilginç konu ve bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.